Merhaba arkadaşlar, Favori Game hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün yepyeni bir Minecraft Modlu Survival bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Berat var. Ne haber Berat?
İyi Süleyman, senden ne haber?
İyi ben de. Hadi başlayalım. Şimdi geçen bölüm biliyorsunuz. Heh, şimdi bunu söyleyeyim. Skin değiştirdim. Çok güzel bir skin yaptım. Bu gözler bok gibi zaten. Şöyle skinimi göstereyim. Hoppa paşam. Oo, çok seksi bir skinim var değil mi Berat?
Evet, çok seksi.
Şimdi ne yapacak? Ne yapacak? Şöyle bir gezintiye çıkalım en iyisi. Şu Akasya incisi. Biz bir yavaştan bence hmm,
Kule basalım yavaşça.
aynen aynen bir kule basalım arkadaşlar. Dur hemen şeylerimi
Arkanda şey vardı Süleyman.
Evet biliyorum. Bunu ben patlattım. Şimdi hemen e, kahramanlardan şeyimizi giyelim. mister Marvel. Karı. Hiç sevmiyorum. Tarararam. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Merak ettim. Öldün kaldın. Endişelenmedim. Şimdi bak görüyorsun işte çok seksi bir skin. Buna la. Buna la la. Bir yarası olalım. Berat arkana yersen yumruğu yersin. O tipe bak. Eee yarasa. Uçalım uçalım. Favori game yarası oldu. Abartmaya gerek yok. Eh, hemen bir yatalım uyuyalım. Bow. Bow. E Berat ne yapıyorsun? İşler nasıl?
İyi.
Ha, arkadaşlar bazı videoları Berat'la çekeceğim.
Senin
Hmm, onu da baştan söyleyeyim. Sonra dersiniz ki ulan kız korkusuz neden çocuğu çağırıyorsun falan filan demeyin arkadaşlar. Bunlar arkadaş için geliyor. Arkadaş arkadaşa. Arkadaş arkadaşa bunu yapar mı?
kule var iki tane.
Biliyorum onları bastım. O kule değil. Bir şey.
Golem.
Şey. Şöyle hemen. Ek. Evet ev. Kaydedelim ve uçalım gidelim bu dört yola. Hey uçalım gidelim dört yola. Hey.
Bu mod güzelmiş.
Uzay modu oğlum bu. Ya biz bunu bastık mı?
Basmadım.
Basmışız. Yer çekim yok. Yer çekim var pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şunu bir basalım ya. Ne oluyor? Amına koyayım. Gel lan ya.
Ben yapabilir miyim? Ne oluyor?
Yap.
Ne oluyor kamerayı?
Bunlar ne işe yarıyor ki?
Ee, hemen şunları bir kıralım. Bir tane kırsak artık çekirdeği alacağım yeter ya. Bir diamond bulsam şurada. Amına koyayım. Hep lapis, hep lapis. Aha diamond. Diamond buldum ilk defa burada.
altmış dört tane odunum var.
Biliyorum. Kop kop hadi gençler.
Çekirdek nerede?
Görmüşsün, görmüşsün. Ben bir insanla dönüşerek. Ya da dur.
Tavuk.
Buradan dönüşür mü? Dönüşülmüyor. Bir oradan deneyeyim dedim. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gir. Ee, hop. Bazen şöyle bakıyorum arkadaşlar çünkü laptopum ee, şey başka bir klavyede, laptopun klavyesi değil bu. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar e, PlayStation çalacağım. Yani PlayStation var. E, Monster Net pardon Monster Net yok. Yani bilgisayar alacağım. Hangi bilgisayar bilmiyorum. Şu anda kararsızım. Yani çok kararsızım. Hangi bilgisayar alacağımı altta yorum atarsanız çok sevinirim. Değil mi Berat? Değil mi Berat?
Evet.
Sonra güzel seriler gelecek yeni bilgisayar alınca. Bismillah düştü. Aha Diamond Block. Diamond Block. Kulağım kaşınıyor. dokuz tane diamond. dokuz tane diamond.
Öyle diamond oluyor mu?
Evet. Mesela gay misin? Berat sana bir soru. Espri değil aslında. Espri gibi bir şey. Hakan Şükür düşerse onu kim kaldırır?
Hak. Şükür.
Ne şükür. Hakan Taşıyan. Ha ha ha. O çok komik. Şaka yaptım.
Hakan taşıyamıyor.
Hakan Taşıyan. Evet. Ne oldu? Bir sorun var.
Demir blok.
Biliyorum. Biliyorum.
Aha diamond blok.
Biliyorum. Biliyorum. Zamanımızı burada kaybedeceğimize şu Diamond Block'u alalım gidelim arkadaşlar.
Yukarıda bir tane de diamond var.
Bana amına koy. Bana amına koy.
Altta bir tane de diamond şey blok var.
Oğlum banana banana lan. Bunun kaşındı pardon. Benim adım Mariona. Şimdi gidelim gidelim. Lucky Block, Lucky Block. Yes, yes, yes. Lucky Block.
Ben açabilir miyim?
Hayır, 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 hayır. Oğlum da açsan açsan aynı şey çıktı. Dur biz bunu açmışız herhalde. Bakayım, bakayım, bakayım. Evet. Aa, bok da çıktı. Bok da çıkabilir yani, güvenemiyorum. Hıyar çıktı. Hıyar. Arkadaşlar Lucky Block kapışmaları olacak. Berat filan. Ee, bunda var mı? Bunda var. Berat aç bakalım.
Şöyle inelim. Aç bakalım Berat. Lak, arkadaşlar Lucky Block. Senin aşağı şeyi sik. Oğlum küreğine. La, la kazma yat lan la.
Arkada arkada.
La kazmam yok la. La kazmam. Kaybolsa daha yersin.
Orada. Arkanda. Onun içinde.
Aferin kız. Hadi. Ağzını sıçayım Berat aşağı şeyi. Şuna at bakalım. Tamam. Gidelim bakalım. Kule bulabilecek miyiz şuralarda?
Şu ne?
O zaman mısın?
Şu şu.
Çekirdek. Kule, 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 golem, golem, bas, bas, goleme bas, goleme bas. Şimdi dur. Şimdi şu yerdeysin, tamamdır.
T N T. Yakarsın ben.
Şimdi şunu kaz abi. Ananı sikeyim kaç. Arkadaşlar yine böyle şey oldu. Allah cezalarını versin. Hemen evet geri döndüm. Çözdüm geldi. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Golem. Golem. otuz bir otuz iki. otuz bir otuz iki. Geber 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 geber. Oh, bombalardan kaçarım. Bombanın var ya. Düşme aşağıya. Aşağıya düşme. Düşme aşağıya. Seni öldürem. Yine geliyorum. Bu sorunu çözeceğim. Geleceğim. Kahretsin. Gel. Geldim geri geldim. Golemi kesmişiz. Son anda şerefsiz şey atmış. Son anda ne? Ko poket. Poket pok. Poket poket. Poket poket. Poket poket. Yo yeah.
Paketleri açacağım mı?
Ne dedim beladır. Şimdi şunu kıralım biz. Ananı. Hayır hayır kaç kaç kaç. Yes, ekran öyle olmadı. Yes yes. Come on baby. Berat da ilk defa kule kesiyor Berat. Diyor bana şey az önce durdurduğumda Sülo kanka az önce birazdan bana oynatacağım la o la la.
Codevi.
Çinlerin Çinlerin evine geldik, merhaba.
Codevi değil mi?
Uya merhaba merhaba. Hello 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 yes. My name is uh, Favori Game. Merhaba. Bir bok yok. Bir bok yok. Bir bok yok. Sen kimsin lo? Ruh modu.
Ona dönüşsene. Okay.
Yolda alaka bir olsam kendim açacağım. İki tane. Yes.
Paketlerin bir tanesini ben açabilir miyim?
Ne?
Paketlerin bir tanesini ben açabilir miyim?
Tamam. Ama sadece bir tane. Bir, bir tanecik. Bir tane. Bir, bir tane.
Hayır, siyahları ben açayım.
Hayır.
Tamam, bir tane açayım. Siyah açayım. Evin arkanda değil.
Thank you very much. Thank you very much.
Tüh.
Geldim. Geri geldim. Annem çağırdı.
Yanlışlıkla arkadaşlar kılıç attım.
Bismillahirrahmanirrahim. Galla buraya la ya la ya la ya geber la ya. Hop geber.
Bunlar nasıl geliyor?
Bilmiyor. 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 Chest'e gidelim. Chest açalım.
Ondan sonra yenilmezler.
Koy koy koy. Dur bismillah. Shift. Koy. Oho oho elli yedi diamond'ım var. Yeah come on baby. Oh yeah come on baby. Bunlarda bir
Diğer chest'e koysana.
bir bok yoktur. Şunu şunu al.
Çekirdek ne işe yarıyor?
Götümüze sokuyoruz. Tövbe yarabbim tövbe arkadaşlarım da benim ağzımı bozduruyorsun desin lanet etsin edemem. Burak Oyundan'ın sözü. Buradan Burak Oyundan'a çok selamlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim Burak abi. Şimdi geldi Sadede. Sadette, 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 Sadette.
Ben açabilir miyim?
Hoppala hoppala hoppa kalk. Oha. Oha arkadaşlar basınca kendi kendine oluyor. Oha kazma da oldu. Allah belanı, ne oluyor la? Lan ne oluyor la? Tamam o zaman bir daha basmam. Tamam arkadaşlar bir daha şöyle elimle alacağım. Oh shit man. O zaman bir bakalım. Uy. Uy. Hack gibi oldu. Tamam arkadaşlar e, kusura bakmayın. Şimdilik bir on altı tane açalım.
Ben açabilir miyim?
Kusura. Hayır.
beş altı tane.
Hayır. İki, iki tane açacaksın.
beş. beş. Lütfen.
Şimdi arkadaşlar hemen açalım paketlerimizi. Siyah açıyorum. Ee, S P çıktı. Tamam. Gidelim bakalım. Bunlardan bize var mıymış? mister Jack. Şimdik. Ambush! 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 Bismillah. Ambush'un yüzü çıktı.
Peach Moon, Peach Moon. E bunun ikisi de var, şu da var, şu da var. mister Marvel. Üstümdeki ne? Üstümdeki de mister Marvel. Blue Battle. Blue Battle'a bakalım. Blue Battle, Blue Battle, Blue Battle, Blue Battle. Heh, dur. Şimdi. Bu ne? mister Marvel. Git. Bu ne? Dervish. Ha, tamam bunu al. Tam bir pantolon ayakkabısı kaldı bunun. Bu ne? mister Marvel Pants. Var. At çöpe. Şimdi. Bu ne?
O sihirbazlık.
mister Fantastic. mister Fantastic'in yüzü çıktı. mister Fantastic. Siktir et. At. Siktir et. At. Hoppa. Pictung. Siktir git. Dervish. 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 Dervish'in donu da var. Git bakalım. Hoppa. Arkadaşlar öbürkü paketi e, öbür videoda açmayı düşünüyorum. Çok uzun bir video oldu. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ben açabilir miyim?
Şu Harley Quinn'i yapsak mı? Pickbot, Pickbot belki Harley Quinn'dir. Invoicing. mister Fantastic Bot. Ama o mister Fantastic'in yüzünü attıydık. Lanet etsin. Şimdi Harley Quinn'i koy şöyle. Harley Quinn'in şeyi de var.
Joker değil mi o?
Oo, Harley Quinn'in donu kaldı sadece.
Joker var mı bunlarda?
mister Marvel pantolon var. Bak. Yüzü var. Sen git abim. Sen de git abim. Git abim. Git abim. Git abim. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar olsun. Ee, bir sonraki Minecraft Mod Survival bölümünde görüşmek üzere. Ee, beni teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı Berat bir şey söyle. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.